Cesur, hızlı, çevik ve koruyucu Türk çoban köpeği kangallar. Geçmişte yüzlerce yıl atalarımızı ve hayvanlarımızı koruyan kangalların Orta Asya'dan göç eden Kanglı Türk boyu tarafından getirildiği tahmin edilmektedir. Orhan Yılmaz bir kitabında Kanglıların Asya'dan göç ederken yanında 3 şey getirdiğini yazmıştır. Bu 3 şey at, it ve koyundur. Osmanlı dönemine baktığımızda ise Yeniçeriler tarafından hem askeri işlerde hem de savaşlarda kullanılmıştır. Günümüzde ise kangalların birçok ülkeye ihraç edildiği de görülmektedir. Kangal köpeği uzun yıllar boyunca çoban ve bekçi köpeği olarak kullanıldı. Bunun en büyük sebebi ise hiç şüphesiz ki sadakati ve kurtlara karşı koyabilmesiydi. Kangallar görevlerine o kadar sadıktı ki dağda sürüden ayrılan veya geride kalan bir koyunun başında günlerce aç ve susuz kalabilirlerdi. Bu dost canlısı hayvan aynı zamanda çok duygusaldır. Sahibi tarafından azarlandığı zaman suçlu bir çocuk gibi başını öne eğer. Sahibinin gözlerine mahzun mahzun bakarak affedilmesini bekler. Hislerini yalnız kal, hareket et, mimik ve jestlere değil, çıkardıkları çeşitli tonlardaki havlamalarla belli ederler. Yüzlerce yıla rağmen saf bir ırk olarak günümüze kadar gelmiştir. Doğada serbestken bile farklı bir ırktan melezine rastlanmamıştır. 1975 yılında askeri amaçlı eğitim alınmış ve asırlardır bu yönde eğitim gören köpek türlerinden çok daha yetenekli olduğu da kanıtlanmıştır. Kangalların fiziksel özelliğine baktığımız zaman yükseklikleri dişilerde 72-77, erkeklerde ise 77-86 santim arasındadır. Ağırlıkları ise dişilerde ortalama 41-54, erkeklerde ise 50-60 kilo arasındadır. Tüylerinin rengi sarı, kahverengi ve boz renginde olabilir. Sivas Kangal köpeklerinin tüyleri orta uzunluktadır ve aşırı tüy dökmezler. Bu köpeklerin tüy bakımı ise haftada bir iki kez düzenli olarak taramak yeterli olacaktır. Orta düzeyde egzersiz ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyacı karşılayabilmek için her gün dolaştırılması gerekir. Bunlar dışında Sivas Kangal bakımı diğer köpeklerde aynıdır. Kangalların ömrü ortalama 12 ile 15 yıldır. Sivas Kangalı bir soğuk iklim köpeğidir. Yani aşırı sıcak yerlerde bakılması doğru değildir. Kangal köpeklerinde gebelik 58-63 gündür. Gebeliğin 5. haftasından sonra köpeğe ağır ve yorucu görevler verilmemelidir. Gebe köpekler çok soğuk ve sıcaktan korunmalıdır. Koşmalarına ve atlamalarına izin verilmemelidir. Ayrıca soğuk su, donmuş gıda, eskimiş ve küflü gıdalar verilmemelidir. Kangal Kaymakamlığı 2001 yılında Türk Patent Enstitüsü'ne başvurmuş ve ırk 2002 yılında tescil edilmiştir. 2019 yılında ise Uluslararası Köpek Bilimi Federasyonu tarafından Kangal adı altında özel bir ırk olarak tescillenmiştir. Videomuzun sonuna doğru gelirken halen kanala abone değilseniz abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, esen kalın.